Dünyanın ilk sosyalist ülkesinin yani Sovyetler Birliği'nin yıkılmasında en büyük pay sahiplerinden biri olan ve adı tarihe hain olarak geçen Gorbaçov dün gece öldü. Kendisini videonun sonunda Kazak Aptal'dan bir türküyle yolcu edeceğiz ama önce gelin beraber bakalım kimdi Gorbaçov? 1931'de Rusya'nın güneyinde bir köyde dünyaya geldi. Lise yıllarında Komünist Parti ile tanıştı. Gorbaçov üniversitede Komünist Parti'ye tam üye oldu. 1980'de Politbüro'ya seçilen en genç üye oldu. Komünist Parti içinde hızlıca yükselen Gorbaçov 1985'te Komünist Parti'nin genel sekreterliğine seçilerek bir numaralı koltuğa oturdu. Oturur oturmaz da başlattığı Perestroika ve Glasnost yani yeniden yapılanma ve açıklık ismini verdiği revizyonist çalışmalarıyla Sovyetler Birliği'nin tabutuna son çiviyi çakmış oldu. Tabii ki Sovyetler Birliği'ni bir gecede yıkmadı Gorbaçov. Bu süreci Stalin'in ölümünün ardından Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin Stalin'in mirasına sahip çıkmak yerine başta Kruşçev ve yoldaşlarının Stalin dönemine saldırganlığıyla başlatabiliriz. Ancak Gorbaçov her ne kadar üst üste sorunlar biriktirmiş de olsa hala muazzam bir altyapıya, doğal zenginliklere sahip koca bir ülkeyi yani Sovyetler Birliği'ni aşağı yukarı 10 yıl içinde yerle bir etti ve emperyalist ülkelerin önüne leşini attı. Gorbaçov bunu elbette tek başına yapmadı. Bu bir projeydi. Bu projeyi çok önceleri Sovyetler Birliği'nden kaçmış, emperyalist ülkelerin başkentlerine yerleşmiş ve o ülkeler tarafından beslenen, kollanan, hatta üniversitelerinde kendilerine sıfatlar verilmiş hainlerle beraber planladı. Ama projenin başında Sovyetler Birliği Komünist Partisi'nin son genel sekreteri olarak Mihail Gorbaçov ismi vardı. Gorbaçov'un ölümünün ardından gelen taziye mesajları da bizi şaşırtmadı. Emperyalist ülkelerin başkentleri işbirlikçi hainlerinin ölümünün ardından hızlıca taziye mesajları yayınladı. Fransa Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron, İngiltere Başbakanı Boris Johnson, Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres ve diğerleri. Ama onların arasında başka bir isim var. Onu ayrıca analım. ABD'nin eli en kanlı Dışişleri Bakanlarından, Irak'taki milyonlarca insanın ölümünden birinci derecede sorumlu olan Condoleezza Rice. Rice aynı zamanda Baba Bush'un Sovyetler Birliği danışmanıydı ve Gorbaçov'un da dostuydu. Gorbaçov için ölümüne üzüldüm, hayatı önemliydi. Çünkü o ve cesareti olmadan Soğuk Savaşı barışçıl bir şekilde bitirmek mümkün olmazdı demiş. Ne demiş büyüklerimiz? Bana arkadaşını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim. Biz de Gorbaçov'u Kazak Aptal'ın bir türküsüyle yolcu edelim. Derince kazın kuyusun, inim inim inilesin, kefen dikmeye iğnesin, verenin de avradını.